SS sormuş. 3 sorusu var. Bir tanesi canlı. İlk sorusu, dünyevi de manevi de çabasız hiçbir şey olmuyor. Dünyevi şartlar bu kadar ağırken, maddi ve manevi zor durumdayken nasıl bir yol bulup hayatla ve dostla bağ kuracağız? Yaradan bunu neden yapıyor? Bu dilemma neden?
Bu da güzel bir soru. Ne diyebilirim? Şimdi bak, hayatta kötü günler yaşadık mı? Hepimiz yaşadık. Yani benim de kolay geçmedi maneviyata geldiğim zamandan bu yana kadar. Gerçekten. İnişli çıkışlı çok koşullarım oldu. Aile olsun, iş hayatım olsun, her şeyi bir arada götürmek olsun. Çok zorlandığım yıllar oldu. Ve yıllar diyorum yani yıllarca öyle oldu. <laughs> Yani yıllar derken yıllarca. Ama burada şöyle bir koşul var arkadaşlar. Ne olursa olsun hayata baktığımız zaman devam ediyoruz, öyle değil mi? Bir şekilde. Yani iyi günüyle, kötü günüyle, şöylesiyle, böylesiyle, ayrılığıyla, kayıplarımızla, her şeyimizle. Yaradan da kimseye hiçbir zaman ben bunca yaşadığım olumsuz bir sürü olay üzerine de diyebilirim ki gerçekten kişiyi aşamayacağı bir şey vermiyor. Çünkü vermesi mantıklı olmaz, öyle değil mi? Ben şimdi gidip de ne bileyim küçük çocuğuma bu 30 kiloyu kaldır diyemem ki, kaldıramayacaksa. Yani kaldıramayacağı belli. Bunu al buradan buraya koy diyemem. Niye? Çünkü mantıklı değil. Yani yapılabilir değil. Doğanın kanunlarına aykırı. Çünkü öyle bir gücü yok. O yüzden Yaradan'ın da kişiye hangi koşulda olursa olsun en azından bir yerden tutunacağı bir koşul kesinlikle vardır kişinin. Kişi yoldan çıkmasının tek sebebi isteksiz olması. Ama maneviyat şöyle bir şey. Yaradan insanı koşulsuz bir şekilde her zaman sevgiyle yaklaşıyor. İyiye de kötüye de tüm yaratılışa yaklaşımı ilerletmek için. İlerletmek istediği yer bütünlük. İnsanın gelmesi gereken yer. O yüzden kendimizi bütünsüz bir halde hissediyoruz. Kötü bir hayat. Tamam mı? Dünyaya da baktığımız zaman hiçbir esprisi yok. Bir gün sonra ölüp gideceğiz. Kimse için bir özelliği yok yani dünyanın. Hal böyleyken kişinin esasen yolda kalıp kalmaması sadece arzusuna bağlı. O yüzden Yaradan bence kendimden yaşadığım tecrübelere dayanak da söyleyebilirim ki olumsuz koşullar çok gelmiş olmasına rağmen bu tür şeyler kişinin Yaradan'a olan güvenini zamanla arttıran şeyler. Ve kötü günlerde ilerleyebilirseniz burada yoğun bir çaba sarf etmesi gerekiyor kişinin. O esas insanın büyüten, olgunlaştıran ve kendisini kötü hissediyor olmasına rağmen vazgeçmeyip de devam etmesi kişiyi büyüten şeyler. Çünkü biz genelde kendimizi iyi hissedersek devam ediyoruz bir şeye. Öyle değil mi? Ama Yaradan'ı sadece iyi günlerde hatırlayıp iyi hissettiğim zamanlarla onunla bağ kuracaksam o zaman aramızdaki ilişkiye ilişki diyemem, ticaret diyebilirim. Öyle değil mi? Ben senin sırtını kaşıyayım, sen benim sırtımı kaşı, her şey yolunda olsun. Bu bir ilişki değil.
Yaradan açısından değil en azından. Bu ticaret ve Yaradan'la öyle olamaz ilişkimiz.
SS'in ikinci sorusu.
Koşulsuz.
Affedersin.
Koşulsuz olması lazım Yaradan'la ilişkimiz. Koşulsuz demek ne kadar kötü de olsa yine de ben maneviyatta ilerlemek için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum ve yapabildiğimi yapıyorum.